Saygıdeğer katılımcılar, Memur Sen'in, Mazlumder'in ve Anadolu Gençlik Derneği'nin değerli başkanları, değerli basın mensupları, Sayın Başkan'ın sözlerine aynen katılıyorum. Aslında yarınki mitingimiz ve bu miting kararımızdan başlayarak ortaya koyduğumuz çabaların, gayretin amacı esasen ülkemizin ve kendimizin onuruna, haysiyetine, geleceğine sahip çıkmaktır. Mısır direnişine sahip çıkmayı aslında kendi geleceğimize sahip çıkmak olarak görüyoruz. İnsanlığın öldüğü yerde insanlığın dirilişine vesile olacak bir mücadeleyi başlatmayı hem onurlu bir mücadele hem de terk edilemez, vazgeçilemez bir görev olarak görüyoruz. O nedenle Mısır'da demokrasinin evrensel bütün hukuk kurallarının çiğnenerek yapılan darbenin sonunda ortaya çıkan gelişmelerde bize büyük görevlerin düştüğünü fark ettik. Bunu belki hissediyorduk ama bir kez daha bu bütün dünyaya ilan edildi. Biz Mısır direnişine sahip çıkarak ülkemizin demokrasisine sahip çıkmayı, Mısır'daki özgürlüklere sahip çıkarak kendi özgürlüğümüzün, gelecekteki kendi özgürlüğümüzün tehlikesine karşı özgürlüklerimize sahip çıkmak olarak görüyoruz. Ve insanlığın değerlerine sahip çıkmayı yine burada Türkiye'deki değerlerimize sahip çıkmak olarak görüyoruz. Mısır'da insanlar aslında bize bir yol göstermiştir. Zor zamanda, darbe dönemlerinde haklarına müdahale edildiği zaman nasıl direneceklerini Adeviye Meydanı'nda, El Nahda Meydanı'nda <clears throat> bize gösterdiler. Onlar görevlerini yaptılar aslında. Orada kaybettiğimiz binlerce kardeşimizin kanı aslında bir dirilişin işareti olarak karşımızda durmakta. Onun için Mısır'daki darbeden sonra yaşanan gelişmelerde darbecilerin sivil halka demokratik tepkilerini koymaktan öte hiçbir eylemde bulunmayan Mısır halkına giriştikleri katliamın esasen bir dirilişin de başlangıcı olduğunu bize göstermektedir. Onun için Mısır'daki kardeşlerimiz için ağıt yakmak yerine Mısır'da kaybettiklerimiz için üzülmek yerine onların dalgalandırdığı bayrağı bütün dünyaya dikmek, bütün dünyaya taşımak bize düşen büyük bir sorumluluktur. Onun için ben Mısır'daki direnişi aslında ümmetin önünü açan bir direniş olarak, ümmetin önünü ve geleceğini ilgilendiren önemli bir direniş olarak gördüğüm için üzülmeden, elbette ki üzülüyoruz. Ama onlar için ağıt yakmak yerine kendi geleceğimiz için bir şeyler yapmak zorunda olduğumuzu hissetmemiz gerekiyor. Onun için ben yarınki mitingin sıradan bir miting olmadığını, Ankara'da yakın tarihte yapacağımız en büyük miting olmasını temenni ediyorum. Burada sadece 4 örgüt, çağrıcı örgüt olarak varız. Ama Ankara'da bütün halkımızı demokrasiden yana, insan haklarından yana, özgürlüklerden yana, darbelere karşı ve sivil, demokratik bir Türkiye isteyen herkesin esasen bu mitingde yer almasını temenni ediyorum. Ailelerimizle beraber, çocuklarımızla beraber, yaşlı ninelerimizle beraber ben yarın saat 16'da Sıhhiye Meydanı'nda buluşmayı temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.